Başka türlü yıkmak mümkün değildir. Değiştirmek mümkün değildir. Peygamber yoluyla. Bu da tabii <clears throat> Kur'an dediğimiz kaynağa, sünnet dediğimiz kaynağa yönelmekle olacak. Kafadan olmaz. Nasıl oluyor? Efendiler, Kur'an-ı Mübin'i okuyan, anlayan bir kardeşimiz iyi bilir ki, mesela bizim milletimizle ilgili misal verelim. Türkiye Müslümanları olarak namaza, namaz hususuna ilgimiz, alakamız her husustan fazla. Namaz konusu Türkiye'de az veya çok titizlik gösterilen bir husustur namaz. Camiler yapılıyor. Bahusus cuma namazları, daha ziyade de bayram namazları. Yani namaz konusu Türkiye'de gündemden düşmüyor namaz. Hiçbir namaz olmasa cenaze namazı var. Namaz kelimesi gündeme geliyor, televizyona geliyor, yayınlara geliyor. Hiçbir şey olmasa, ömründe hiçbir namaz kılmasa bile bir adam Türkiye'de, namaz ile, Allah'la, peygamberle, camiyle, cemaatle alakası olmasa bile, bir tiyatrocu mesela, bir sinemacı, öldüğü zaman onun ölüm haberini yayınlarda, haberlerde, ajanslarda verirken yine namaz kelimesi geçiyor. Ne diyor? Falanın falan camide kılınacak cenaze namazından sonra toprağa verilecektir diyor. Namaz gündeme geliyor. Hiç olmazsa geçenlerde mesela Avcılar'da, Esenyurt'ta Esenyurt Belediye Başkanı bütün dehşetiyle yapılmakta olan bir camiyi yerle bir etti, yıktı. Tamamen sildi attı camiyi, yıktı. Karşı koymaya çalışan Müslümanların da üzerine silahla ateş etti. Tabancasını çekti. Eğer jandarma olmasaydı belki 100 kişi ölecekti orada. Tabanca ve daha diğerleriyle beraber. Yıktı attı. Arkasından tepkiyle karşılandı vesaire. Dünkü gazetelerde basın toplantısı yapmış, açıklama yapıyor. Diyor ki, ben de Müslümanım diyor adam. Namaz kılmam, oruç tutmam ama diyor ben de Müslümanım. En azından diyor öldüğüm zaman diyor benim cenazem bir camiden kalkacak. Ben nasıl camiyi yıkarım ya, yanlış anlaşıldı diyor.
En azından benim de diyor cenaze namazım camiden kalkacak. Yani mutlaka bir namaz var yani. Hayatta namaz kılmasa bile onun cenazesine, leşine, ölüsüne namaz kılınacak. Bir namaz olayı var. Namaz. Namaz konusu Türkiye'de çok istismar edilmiş bir hadisedir. Hele cenaze namazı tamamen istismar konusudur. Adam hayatta Allah'a bile inanmamış, peygambere bile inanmamış bir tiyatrocu, bir fıkra yazarı, gazeteci, öldüğü zaman onu cenaze namazı kılınsın diye camiye getiriyor. Ya bu adam bırak namazı da Allah'a bile inanmayan bir adam. Niye camiyi istismar ediyorsun? Niye namazı istismar ediyorsun? Bu adam hayatta gelmemiş bu camiye. Hayatta uğramamış. Hayatta en çok nerelere gitmiş bu adam? Gazinoya gitmiş. En çok nereyi tanıyor? Gazinoyu. Öldüğü zaman gazinodan kaldırın, camiden kaldırmayın. Camiyi tanımamış bu adam. Sen bin sefer söyle, adam istismar ediyor. Namaz kadar Türkiye'de alet edilmiş, namaz kadar istismar edilmiş, namaz kadar maksadı için kullanılan, insanların kendi maksatları için kullanılmış ikinci bir ibadet yoktur. Maalesef. Fevkalade üzülecek bir hadisedir. Ve namaz az veya çok titizlik gösterilen bir olaydır. Hatta ve hatta öyle bir noktaya gelinmiş ki Türkiye'de, İslam dini sanki namazdan ibaretmiş. Allah Müslümanlardan namazdan başka bir şey istemeyecekmiş gibi bir anlayışa gelinmiş. Hatta zalimler bile Müslümanları, münafıklar bile Müslümanları, kafirler bile Müslümanları namazla aldatmaya başlamışlar. Namazla aldatıyor. Namazla teselli ediyor. Canım camileriniz açık. Günde 5 defa namaz için ezan okunuyor. Namaz kılana karışılmıyor. Camilere karışılmıyor. Gidin camide bol bol namazınızı kılın, başka işlere karışmayın demiyorlar mı? Bakın camiyle bizi aldatmaya, camilerle bizi atlatmaya çalışıyorlar. Saf Müslümanlar, enayi Müslümanlar, cahil Müslümanlar da bu söylentilere, bu propagandalara, bu sloganlara aldanarak ya Allah'a şükür camilerimiz açık, ezanlar da okunuyor. Hafızlarımız Kur'an-ı Kerim okuyor. Namaz kılanların namazına karışılmıyor. Daha ne isteriz? Elhamdülillah memleket Müslüman, oh ne ala şeklinde Düşünüyor ve bu tuzağa, bu istismara, bu aldanmaya başlıyor ve yerinde oturuyor, yerinde duruyor. İlerleme olmuyor, çalışma olmuyor, çabalama olmuyor. Halbuki din böyle değildir. Yani Allahu Teala'nın Kur'an'da sadece Müslümanlardan istediği namaz kılmak mıdır? Başka bir şey yok mudur? Burası çok düşündürücü. Halbuki camiler açık, ezanlar okunuyor, namazlar kılınıyor, karışan olmuyor, mani olan olmuyor denirken ve böyle propaganda edilirken ve bazı saf Müslümanlar da buna aldanırken, inanırken, öbür taraftan Allah'ın bizden istediği nice hükümler çiğneniyor. Ey Müslüman! Senin yaşadığın ülkede camiler açık ama meyhaneler de açık mı değil mi? Açık. Camiler de açık, meyhaneler de açık. Senin yaşadığın memlekette camiler de açık, kerhaneler de açık mı değil mi? Açık. Peki bu ne? Allahu Teala senden camilerin açık olmasını isterken meyhanelerin kapalı olmasını istiyor. Hani birinde var birinde yok? Allah senden camilerin açılmasını, açık olmasını isterken umumhanelerin kapalı olmasını istiyor. Türkiye'de hem cami açılıyor hem umumhane açılıyor.